otuz bir Temmuz iki bin yirmi Çare Derneği olaraktan Etiyopya'ya kurban organizasyonuna geldik. Bale ilinin Kobe ilçesinin bir köyüne kurban kesmeye gidiyoruz. Allah nasip ederse.
Ziyaretlerinizle ilgili neler söylersiniz bizlere, faaliyetlerle ilgili?
Evet. En son gittiğimiz e, yerde e, yani Habeşistan'da, eski Habeşistan'da, şimdiki Etiyopya'da kurban faaliyetleri için gittik. Çare Derneği olaraktan dernekle beraber gittik. Ayrıca kendimiz yardım da götürdük oraya. Yani tercih mobil olaraktan kendimiz yardım götürdük. Orada kurbanlar kesildi, fakir halka dağıtıldı. Buradan götürdüğümüz kurbanlar aşağı yukarı dört bin pay götürdük buradan. Ondan önceki faaliyetlerimizde de Kenya'ya gittik. Sağlık kampı diye Kenya'ya gittik. Sağlık kampında orada gönüllü doktorlarımız vardı. beş tane. Urfa'dan, İstanbul'dan, sağdan soldan gelen doktorlar. Allah razı olsun. Bunlar katarak ameliyatı, genelde katarak ameliyatıyla ilgili. Çünkü Kenya'da katarak ameliyatı olan, olacak olan hastalar çoktu yani. Onlar imkansızlık sebebiyle olamamışlar. Bir de orada buradan giden doktorlarımız Allah razı olsun günde otuz tane bir doktor katarak ameliyatı yaptı. Gene oraya da Çare Derneği'ne beraber gittik. Ondan da Allah razı olsun. Gönüllü arkadaşlarla beraber gittik. Ona ameliyat yaptılar. Biz ondan biraz finansını sağladık. Ondan sonra daha öncesinde Suriye'ye gittik. Suriye'deki kardeşlerimize orada yardım ettik. İdlib'e gittik. Oraya un götürdük ve gıda maddesiyle beraber bir de giyecek, içecek, yatak aldık buradan kendi imkanlarımızla. Bir de Tavşanlı halkının imkanlarıyla, onların imkanlarıyla Suriye'deki kardeşlerimize götürdük. Orası daha acıklı. Yani ümmeti Muhammed'in gerçekten çok yardıma ihtiyacı var. Bizler burada elhamdülillah cennette yaşıyor gibi yaşıyoruz. Bilhassa Tavşanlı'da da çok rahatız yani. Yokluk içinde. Hatta Suriye'deki kardeşlerimizin hiçbirinin evi yok. Selkin diye bir şehre gittik biz. Emin olun Tavşanlı kadar bir şehirdi. Onlar çok mağdurlar. Çadır kentlerde yaşıyorlar. Yani tuvaletleri dahi yok desem yeri var. Ayağında çocuğun ayakkabı yok. E, gittiğimiz yerlerde genelde böyle çamur, yani bir yağmur yağdığı zaman sana arazide oldukları için genelde çamurlu yerler. Onun için Allah nasip ederse biz e, gerek mobil olaraktan, gerek de dernekler olaraktan biz Hayrat Vakfı ile gittik, Çare Derneği ile gittik, İ H H'ya yardım ettik. Orada onların kuyu açılmasına sebep olduk. Bir de kuyu açmakla ilgili, gerçekten de kuyu açmak çok önemli. Sadece kuyu olaraktan bakmamak lazım yani. Bizim gittiğimiz yerlerde çoğu yerde Hristiyanlar kilise yapmışlar. Onların imkanları daha geniş. Kilisenin ortasına da kuyu yapmışlar. Çocuk beş kilometre ileri su almaya gitmektense o kiliseye su almaya geliyor. Gayeleri de zaten bu. Su almaya giderken ya orada bir nehirin kenarında bir timsah elini ayağını kapıyor. Çok zor şartlar altında da yani burada da kuyu açmak da gerçekten de çok önemli. Ee, Buraya genelde hep kendi imkanlarımızla gidiyoruz. Yani derneklerin vasıtasıyla ama kendi imkanlarımızla gidiyoruz yani. Dernekteki arkadaşlardan da Allah razı olsun. Onlar da çok yani buraya genelde gönüllü insanlar gidiyor yani. Mesela bir kurban faaliyetinde bu sene biz beş yüz seksen lira belirlediler kurban dernek olaraktan, Çare Derneği olaraktan. beş yüz seksen lira çok cüzi bir limit. Çok az bir yani. Sadece bu aradaki kurbanlık masrafıyla ilgili. Zaten diğer masrafları giden arkadaşlar gönüllü olduklarından kendileri ceplerinden karşılıyorlar yani. Böyle olmasa hemen hemen kurban maliyeti bin liraya falan bulur. Bu vesileyle hem kurban hem diğer yardımlar hem kuyu yardımları falan bunlar gerçekten de çok önemli. Mesela bazıları diyor ki niye siz e, yurt dışına gidiyorsunuz? Türkiye'de yardım yapılacak yer yok mu diye. Elbette ki Türkiye'deki yardım yapılacak yerler de çok yani. Oralara da yardım ediyoruz ama biz peygamber ümmetiyiz. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabesi İstanbul'a gelmiş. Yani buraya kadar gelmişler Suudi Arabistan'dan, Mekke'den, Medine'den buraya kadar gelmiş. Biz de ümmeti Muhammed olaraktan mesela ilk e, ümmeti Muhammed Habeşistan'a gitmiş. Orada o Kral Necaşi yardım etmiş. Biz de Kral Necaşi'nin memleketine gittik. Orada biz de yardım ettik yani elhamdülillah yani. Bunun önemi çok. Hem gerekli Türkiye'mize yardım edeceğiz ama dışarıdakiler gerçekten de çok mağdur yani. Dışarıdakiler de ümmeti Muhammed. Biz kardeşiz. Ümmeti Muhammed gerçekten de kardeştir. İnnemel müminune ihvetün diyor yani. Müslümanlar kardeştir. Biz de kardeşlerimize yardım etmek için oraya gidiyoruz. Sizler de buraya geldiğiniz için Allah razı olsun. Bizlerle röportaj yaptınız. Bu işe siz de vesile oldunuz. Sizden de Allah razı olsun.